Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Latif Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Latif, lütfeden, yumuşaklıkla davranan, en küçük ayrıntıların, fiillerin bilgisine sahip olan, kullarına önem veren, yardım eden, ihsan eden, iyilikte bulunan, azaptan koruyan. Görmüyor musunuz ki Allah gökten su indiriyor da yeryüzünü yemyeşil oluveriyor. Kuşkusuz Allah latiftir, her şeyden haberdardır. Hac suresi altmış üçüncü ayet. Kullarına karşı yumuşak davranan, yarattıklarına incelikle ikram eden, Allah kullarına çok lütufkardır, dilediğine rızık verir. Güçlü ve üstün olan da O'dur. Şura suresi on dokuzuncu ayet. En ince ayrıntılardan haber olan, gözler onu idrak edemez. Halbuki o gözleri idrak eder. O en ince şeyleri bilir ve her şeyden haberdardır. En'am suresi yüz üçüncü ayet. Beklenmeyen anda, beklenmeyen şekilde, beklenmeyen yoldan nimet veren. Lokman, sevgili oğlum dedi. Yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içine saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa, yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleri bilir. O her şeyden haberdardır. Lokman suresi on altıncı ayet. İşlerini incelikle yöneten, yürüten, sözünü ister gizleyen, ister açığa vurun, unutmayın ki o kalplerin içindekini bilmektedir. Yaratan bilmez olur mu? O bütün inceliklerin farkındadır ve her şeyden haberdardır. Mülk suresi on üç ve on dördüncü ayetler. Asilerin rızkını kesmeyerek, cezalarını erteleyerek, zorlukları kolaya çevirerek, onlara tevbe fırsatı vererek lütufta bulunan, itaat edenlere ikramda bulunarak aynı hali devam ettirebilmeleri için destek verir. Anlaşılamayacak kadar karışık, bilinemeyecek kadar gizli olandan haberdar olan. Allah'ın isimlerinden olan Latif, yaratılmışların ihtiyaçlarını en ince ayrıntıya varıncaya kadar bilip, sezilemez yollarla karşılayan, kullarına yumuşaklıkla lütuf ve ihsan ile muamele eden demektir. Allah kullarına iyilik ve merhamet edendir. Fiillerini yumuşaklıkla gerçekleştirendir. Sonsuz lütuf ve kerem sahibidir. Kendisine gizli olan hiçbir şey yoktur. Velhamdülillah.